Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep'in haberi yok. Ee, ben Zeynep'e turuncu çıkarsa telefon alacağım. Sarı çıkarsa bakkaldan bir şey alacağım. Ee, o da tam tersi. O da sarı çıkarsa bana telefon alacak. Turuncu çıkarsa bana bakkaldan bir şey alacak. Hadi başlayalım. Zeynep!
Ne?
Gel.
Hemen.
Video çekiyor.
Ana.
Bak Zeynep şimdi e, sarı çık sen çekeceksin. Sarı çıkarsa sen, pardon turuncu çıkarsa sana telefon alacağım.
Hmm, iPhone on dört Pro Max.
E, yani paramı biriktirip belki alırım. Paramın yettiği kadar tabii almaya çalışırım. Ee, eğer sarı çıkarsa bakkaldan bir şey. Sende de be, be, eğer ben çekerken de turuncu çıkarsa e, bakkaldan bir şey, sarı çıkarsa telefon alacağım. Tamam.
<gasps> Bakalım bir şey, bakalım bir şey, bakalım bir şey, bakalım bir şey.
Koş şuraya, koş şuraya bakalım. Arkadaşlar ben de gördüm. Gerçekten sarı çıktı. Bakkaldan bir şey alacağız. Oh, oh şükür telefonu alacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Esma'ya yapacağım.
Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durduralım. Yer değiştireceğiz. Arkadaşlar şimdi ben çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah sarı çıkar. Turuncu çıktı arkadaşlar. Şansa bir, hiç kimse birbirinin parasını çok yemeyecek. Yaşasın. Şimdi bakkala gitmek için izin alırız. Belki
Bye.